Herkese selam dostlar. Balvin para kazan hesabıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Vodafone'dan beş gigabayt internet nasıl kazanabilirsiniz ücretsiz bir şekilde onu göstereceğim. Yani bunu iki gün sonra da alabilirsiniz, fark etmiyor. iki gün üst üste alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunu bugün aldım. Yani aldığım yeri göstereyim. Şu anda hediye yazan yer şu üçüncü sekmede hediye yazan yere hemen hediyeni ala basıyorsunuz. Biraz bekledikten sonra burada bir sekme açılıyor. Burada ben aldığım için sadece bir defa alabilirsiniz diyor ama size mesaj gönderecek falan yazıyor. Ve şöyle bir mesaj geliyor size. Şöyle bir beş gigabayt bir gün geçerli geliyor. Ee, bir de kanalıma abone olursanız sevinirim. Yani gördüğünüz gibi e, videolarımı izlemenizi tavsiye ederim. Para kazanmak istiyorsanız e, bin lira Y S siz para kazanabilirsiniz gösterdiğim gibi. Yani bu kadar. Vodafone'la alakalı bedava internetler gelecektir. Sizi bilgilendireceğim bu konuda. E, görüşmek üzere.